Öncelikle Fidaş firmasına teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü kendi yaptıkları iş gibi samimi duruyorlar sosyal çalışmalarda, sosyal projelerde. Bu turnuvanın beşincisi düzenleniyor. 35 yaş üstü gençler diyelim için planlanmış bir proje. Bu projenin üçüncüsünden itibaren Fidaş firması Çiğli'nin köylerinden birisi olan Kaklıç'ın sponsorluğunu üstlendi. Hem yaptığı hizmetleri doğru bir zeminde tanıtma fırsatı oluşturdu. Hem de doğru bir takıma destek vererek arkasında durdu. Bununla da yetinmedi. Daha sonraki hazırladığı Potta projesini de yine Dost Gücü ismiyle Nostalji Turnuvası takımlarından birine destek olarak sundu. Şu anda Dost Gücü kendi grubunda ikinci olarak çıktı ve bugün burada çeyrek final maçı oynayacak. Rakibi de çok değerli bir takım, Gümrük Master'lar. Ama en önemlisi şu ki bizim ülkemizde fide ile fidan olgusu karışmışken ya da herkes fideyi bir ağaç olarak algılamışken fidenin aslında bir sebze, meyve olduğunu bize öğretti. <clears throat> Fidaş öğretti. Konuşurken, sohbetlerimizde, yaptıkları çalışmaları bizimle paylaştıklarında öğrendik aslında. Bu yanıyla çok da doğru bir sorumluluk üstlenmiş durumdalar sektörler açısından. Biz de keyifle o dayanışmanın bir parçası olmayı yaşıyoruz. Eminim ki daha sonraki birçok etkinlikte de yine Fidaş, gerek Potta'yla gerek Fidaş olarak gerek başka projelerinde yine doğru pozisyonlar alacaktır. Çünkü bunu ispatladılar bizim nazarımızda. Kendilerine çok inanıyorum. Yaptıkları projeler çok doğru zamanda, doğru bir temelde yapılıyor. Tanıdıkça, anladıkça kendimize çok yakın hissediyoruz. Çünkü canlı bir hizmet üretiyorlar. O canlı hizmeti doğru kişilere, kurumlara ulaştırdıklarında da daha geniş bir zeminde canlanmaya başlıyor. Kemal Bey'e, ekibine <clears throat> çok teşekkür ederiz bize zamanında yanımızda oldukları için. Çünkü biz onlara hadi dememize gerek bırakmadan gerekli destekleri devamlı verdiler. Bunu bildiğim kadarıyla her alanda yapıyorlar. Umarım çok daha güzel yerlerde görme fırsatımız olacak kendilerini. Teşekkür ederiz.